Başla başla. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Ve aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Ehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tarikin müstakim.
Amin.
Ey kainatın sahibi ve müstakillen maliku ulu Allah Celle Celaluhu. Bizler yokluk sen var ettin.
Amin.
Varlığından haberdar ettin.
Amin.
Mahlukatın en şereflisi olarak yarattın.
Amin.
En güzel suret ve biçimde yarattın.
Amin.
Bizlere sayısız ve sonsuz nimetler verdin.
Amin.
Mevlam senin mülkünde senin nimetlerinle yaşıyoruz. İnkar edenlerden eyleme ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım senin mülkünde yaşarken, senin nimetlerinle yaşarken daima hamd eden, zikreden, şükreden, yolunda giden Mevlam diyen salih kullarından eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım Adem Safiyullah, Nuh Neciyullah, İsa Ruhullah, Musa Kelimullah, İbrahim Halilullah.
Amin.
Kainatın efendisi ve cinnin nebisi on sekiz bin alemin Muhammed Mustafa'sı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hürmetine bu tırımızı mübarek eyle ya Rabbi.
Amin.
Vakfımızı mübarek eyle ya Rabbi.
Amin.
Bereketlendir ya Rabbi.
Amin.
Kulların kalplerini meylettir vakfımıza ya Rabbi.
Amin.
Bütün kardeşlerimizin, Müslümanların vakıflarını bereketlendir ya Rabbi.
Amin.
Hadibi edibi edibin hürmetine, Esma-i Hüsna'nın hürmetine, İsmi Azam'ın hürmetine, Vahidiyetine, hadiyetin, vahdaniyetin, samadaniyetin, kibriyan, azametin hürmetine mübarek eyle ya Rabbi.
Amin. Amin. Amin.
Allah'ım bu tırımızı, kardeşlerimizin bütün arabaların tırlarını, afat-ı semaviye ve afat-ı araziyeden, kazalardan, belalardan, yangınlardan, yelsel felaketlerinden, zelzelelerden, depremlerden, trafik kaza- kazalarından muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Cümlemizi de muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin ya mu'in.
Amin.
Hürmeti Taha ve Yasin. Ya İlahel Alemin. Dostların hürmetine İslam'ı ve Müslümanları hakim eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
İlahi Mekke-i Mükerreme'ye İbrahim Halilur Rahman yavrusunu hanımıyla bıraktı. Ne insan ne cin ne de bir kuş var. Yiyecekleri bitince daraldı. Safa tepesine çıktı. O anda Yüce Mevlamız, ey Hacer'im, şurada yedi defa ko- koş, seni rızıklandırayım. Hazreti Hacer yedi defa koşunca dünyanın en güzel nimeti kıyamete kadar baki olacak Zemzem'i ikram ettin. Hazreti Hacer hürmetine bizleri affeyle ya Rabbi. Bizleri de rızıklandır ya Rabbi.
Bütün Müslümanları rızıklandır ya Rabbi. İslam'ı ve Müslümanları hakim galip eyle ya Rabbi. Kafirlere, zalimlere, münafıklara fırsat verme ya Rabbi. Dinimiz, vatanımız aleyhine düşmanlarımızın kurmuş ve kuracak oldukları hile ve hutalarını kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Hazreti Meryem gencecik kız bir insan eli dokunmadığı halde hamile kaldı. Yavrusunu dünyaya getirdi. O kadar üzüldü ki Ya Rabbi bu başıma gelmeden ölseydim dedi. Yüce Mevla onu teselli ederek ey Meryem'im, kuru hurma kütüğü, elini vur kütüğe, elini kütüğe vurur vurmaz kupkuru kütükten taptaze hurmalar döküldü. Ya Rabbi Hazreti Meryem hürmetine Müslüman İslam'ı rızıklandır, Müslümanları rızıklar. Hazreti Meryem hürmetine bizleri de affeyle ya Rabbi. İslam'ı bütün Müslümanları affeyle ya Rabbi. İslam'ı ve Müslümanları yeryüzüne hakim eyle ya Rabbi. Zalimlere fırsat verme ya Rabbi. Musa Aleyhisselam denizi geçecek zaman arkadan Firavun yaklaşmaya başladı. Musa Aleyhisselam ve kavmi endişe etmeye başladılar. Ey Musa korkma, asanı denize vur. Denize vurur vurmaz deniz on iki parça tozlu yol oldu. Ya Rabbi Musa'nın hürmetine, Hazreti Musa hürmetine bizler de affeyle ya Rabbi. Bizleri de zalimlerin ellerine düşürme ya Rabbi. Bizleri ehl iman din kardeşlerimizi açlıkla terbiye, açlıkla, kıtlıkla terbiye eyleme ya Rabbi. Zalim ellere esir eyleme ya Rabbi. Zalimlerin zulmüne uğrayan Müslüman din kardeşlerimizi, o zavallı yavruları sen koru ya Rabbi. Yakın zamanda kurtar onları ya Rabbi. Kapkara geçmiş, kupkuru geçmiş, açlıktan bir deri kemik gelmiş, kalmış. O zavallı Afrika'nın Müslüman din kardeşlerimizi sen kurtar ya Rabbi. Çocukları da zayıflamış, açlıktan ölüm yatağına düşmüş. Gözleri böyle baygın bir imdat bekliyor. Allah'ım bu imdat tırımızı onlara da yetiştir ya Rabbi. Suriye'deki kardeşlerimiz de ya Rabbi açlıktan bombalar altında eziliyorlar, parça parça oluyorlar. Yavrular kanlar içerisinde, toz toprak içerisinde bitkin, ümitsiz bir vaziyette baygın baygın bir yardım eli uzana, uzanacak mı diye havaya doğru Mevla'ya bakıyor. Ya Rabbi, Ya Rabbi diyor. Onlara da imdad eyle Ya Rabbi. Bu kullarına yardım için alınan, düzenlenen bu mobil fırını bereketli eyle Ya Rabbi. O kardeşlerimize ulaştır Ya Rabbi. Myanmar'daki kardeşlerimize, Filistin'deki kardeşlerimize yardım eyle Ya Rabbi.
Allah'ım bizleri de zalime, zalimlerin zulmüne uğratma ya Rabbi. Amin. Zalimlerin zulmünden, kafirlerin küfründen, münafıkların nifakından, hasidin hasedinden bizleri, bütün din kardeşlerimizi, yavrularımızı sen koru ya Rabbi. Amin. Habibi Edib'in hürmetine, Esma-i Hüsna'nın İsmi Azam'ın hürmetine. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Amin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Amin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Seyyidel Evvelin. Ya Rabbi, Habibi Edib'in hürmetine, Habibi Edib'in arkadaşları, akrabaları hürmetine.
Amin.
Ya Ali, başın daraldığı zaman şöyle dua et buyurdu Resulullah Efendimiz. Ya Resulallah nasıl dua edeyim? De ki, Ya Rabbi, Resulün ve Resulün akrabaları için istiyorum. Şu ihtiyacımı ver de. Ya Rab, Ya Resulallah, senin akrabaların kim ki? Resulullah buyurdu ki, ey Ali, benim akrabalarım her müttakidir. Allah'ım, işte Resulullah'ın arkadaşı ve akrabası Halid İbni Zeyd, Ebu Eyyub el Ensari, Aleyh Rahmetül Bari Efendimizin huzurunda bulunuyoruz. Habibi Edib'in dostu Halid İbni Zeyd hürmetine Allah'ım bizleri de affeyle ya Rabbi. Şefaatlerine nail eyle ya Rabbi. Resulullah'ın akrabası hürmetine bu tırlarımızı mübarek eyle. Vakıflarımızı mübarek eyle. Müslümanları iki cihanda aziz eyle. Her türlü kötülerden, kötülüklerden sen muhafaza eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Allah'ım İstanbul'umuzda methun, methun, dünyanın birçok yerlerinde metfun, sahabe-i güzin efendilerimizin, bir cümle enbiya ve evliyanın, şehit şühadamızın, din vatan uğruna tertemiz kanlarını akıtan, canlarını feda eden şehitlerimizin de ruhlarını şad eyle. Şehitlerimiz hürmetine bizler de affeyle. Vatanımızı muhafaza eyle. Ordumuza, askerlerimize zaferler ihsan eyle ya Rabbi. Kafirleri kahru perişan eyle Allah'ım. Allahümme kahhir a'dâne ve a'dâddin. Allahümme kahhir a'dâne ve a'dâddin. Allahümme kahhiril keferete vel vel fecerete vel muhlidin vel mülhidin. Allahümme selliti zalimine bil zalimin. Vec'alna min beynihim salimin. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme erham ümmete Muhammedin rahmeten amme. Allahümme erham ümmete Muhammedin rahmeten amme. Allahümme erham ümmete Muhammedin rahmeten amme. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, belaların defi, ümmeti Muhammed'in selameti, Bir cümle ölmüşlerimizin ruhlarının şad olması, kalanların sıhhat afiyeti, dualarımızın kabulü, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, hayvan değil insan ve İslam yaratan, sayısız ve sonsuz nimetlere gark eden, şu dünya üzerinde bizleri kendi adına iş yapmak üzere halife kılan Yüce Mevlamızın dualarımızı kabul etmesi, cümlemizden razı olması için El Fatiha.